Merhaba arkadaşlar. Sivas'tayız. Cumhuriyet Meydanı'nda hemen Kale Camisi'nin önündeyiz. Bu güzel cami bin beş yüz seksen yılında Padişah üçüncü Murad'ın vezirlerinden Sivas Beylerbeyi Murat Paşa tarafından yaptırılmıştır. Burada dikkatimizi çeken Yitik taşı ile sadaka taşı. Yitik taşı Kale Camii inşa edilirken mimari altındaki bu kovuk buluntu eşyanın asıl sahiplerine ulaştırılmasını kolaylaştırmak amacıyla yapılmış. Çok düşünceli bir hareket olmuş bence.
Evet. Üçüncü Murat tarafından yaptırılmış arkadaşlar. İçini de bir hafiften size şey yapayım. Bismillah. Arkadaşlar bu da sadaka taşı. Tam karşımızda Buruciye Medresesi. Oraya doğru ilerleyelim.
Arkadaşlar Kale Camisi'nin hemen karşısında bulunan Buruciye Medresesi Sivas'ın en önemli tarihi yapıları arasında yer alıyor. bin iki yüz yetmiş bir yılında Selçuklu Sultanı üçüncü Gıyasettin Keyhüsrev döneminde yapılan bu medrese, İran yakınlarındaki Burucet'ten gelme Muzaffer Burucerdi tarafından fizik, kimya, astronomi öğrenimi almak amacıyla yapılmış arkadaşlar. Bir eğitim alanı yani.
Çok güzel arkadaşlar. Çok ihtişamlı gözüküyor.
Medresenin hemen yakınında da Muzaffer Burucerdi ve iki çocuğunun türbesi bulunuyormuş arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Ama çok güzel bir işleme, yani kesme taştan giriş çok güzel.
Girelim bakalım mı içeri?
Hadi girelim arkadaşlar. Oo.
Bu alanda sanırım bir etkinlik var akşam.
Arkadaşlar çok güzel gözüküyor.
Gelip siz de görmelisiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar tam ön tarafından yeniden şöyle alayım dedim. Hemen sağ tarafımızda eski bir hamam var arkadaşlar.
Hamam var.
Şöyle göstereyim. Kale Hamamı, Mahmut Paşa Hamamı diye de biliniyormuş arkadaşlar. Şuradan Buruciye'yi tekrar göstereyim size. Harika gözüküyor. Buradan
Bana çarpacaksın sen.
buradan
Çifte minareli.
Çifte Minareli Medrese'ye geçiyoruz arkadaşlar.
Çifte Minareli Medrese'nin yan tarafında bir kitap günü etkinliği düzenlenmiş arkadaşlar. Onun oradan şöyle ön tarafını göstereceğim size şimdi. Çifte Minareli Medrese'nin. Arkadaşlar ön tarafından da şöyle Çifte Minareli Medrese'nin ihtişamlı görünüşünü buradan görün dedim. Şimdi dolaşacağım zaten kenardan şöyle. Arkadaşlar şöyle şöyle göstereyim size. Harika gözüküyor ya. Burada kapı kapalı. Arkadaşlar şöyle çok detaylı çekmek istiyorum burayı. Bu kemeri.
Arkadaşlar Sivas'ın sembollerinden biri olan Çifte Minareli Medrese üzerinde bulunan kitabesine göre bin iki yüz yetmiş bir yılında İlhanlı Devleti Veziri Şemseddin Cüveyni tarafından yaptırılmış. İlhanlılar dönemine ait bu medrese, medrese odalarını görmeyi beklemeyin çünkü medreseden geriye sadece minareler ve taç kapı kalmış. Yani sadece bu kalıntı kalmış arkadaşlar. Maalesef geri kalanı yıkılmış.
Şöyle bir de göstereyim arkadaşlar. Buradan da harika gözüküyor.
Yani işlemeler çok muntazam yapılmış ya. Çok güzel. Simetrisi olan arkadaşların gelip görebileceği gayet detaylı, güzel işlemelerin olduğu bir medrese.
Hemen şurada bir fotoğraf molası arkadaşlar.
Hemen
<laughs> Arkadaşlar burası da
Şifaiye Medresesi.
girişi. Yani diyecek bir şey bulamadım.
Burası da yine Selçuklu döneminden kalma bir eser arkadaşlar.
O kadar güzel ki. Gel. Şu işlemeler falan çıkıyordur inşallah.
Selçuklu döneminde hastaların tedavi edildiği ve aynı zamanda tıp derslerinin verildiği alandayız arkadaşlar.
Ey maşallah.
Şifahane. bin iki yüz on yedi yılında birinci İzzettin Keykavus tarafından yaptırılmış arkadaşlar. Ortada havuz var.
Aa. Aa, baksana şu güzelliğe.
Bu güzel yerde zamanında insanlar tıp dersi almış arkadaşlar. Karşıdaki işlemeler ne kadar güzel. Selçuklular çok güzel eserler bırakmışlar.
Evet. Ecdat arkadaşlar. Neler yapmış. İşlemeler çok iyi. İzzettin Keykavus Türbesi'ymiş burası. Bir okuyalım arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir oturma alanı yapılmış. Çok güzel.
Arkadaşlar medresenin içinde hem oturup çay kahve yemek yiyebileceğiniz alan da var. Hem böyle alışveriş yapacağınız küçük dükkanlar da mevcut.
Halı kilim. Böyle bir kapı var.
Çanta, takı, toka.
Çok güzel.
Ya şöyle birlikte çok mutlu ayrıldı, yalnız kalmadı.
Burası çok serin. Bak çok güzel burası arkadaşlar. Herhalde bu kümbet şeklinde olduğunda.
Az önce bahsetmiştik arkadaşlar. Birinci İzzettin Keykavus'un türbesi var içeride. Şöyle göreceğiniz gibi.
Ama kapısı kapalı, içeriye girilmiyor.
Evet, ee, buraya da gelip bir Fatiha okursunuz. Bir de yan tarafından e, göstereceğiz size burayı. Ondan sonra buradaki videomuzu kapatacağız. Buradan da nereye gidiyoruz? Gök Medrese'ye geçeceğiz arkadaşlar. Bakar mısınız şuna ya?
Arkadaşlar buranın taç kapısı oldukça görkemli.
Şöyle bir geriden alayım tekrar sizin için.
Taç kapıda güneş ve ay sembolleri bulunuyor. Öyle ilerleyelim.
Bir de yan taraftan göstereceğim arkadaşlar size.
Burası çifte minareli.
Arkadaşlar o kadar detay ve çekilecek yer var ki şaşırıyoruz. Bazen videoyu durduruyoruz. Size şey gelebilir ama artık oralara maruz görün. Çünkü gerçekten her yeri çekilecek. Yani o o kadar güzel, o kadar detaylı inceleme gerektiriyor. Ben çok seviyorum özellikle Selçuklu eserlerini. Şu cepheden göstereceğim bir de size. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu cepheden de böyle bir kümbet var. Onu göstereyim size. Şöyle Şifaiye Medresesi. Şurası da Çifte Minare Medresesi. Bu kadar güzellik bir arada arkadaşlar yani. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar burada gerçekten çok gezilecek yer var.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Şimdi Gök Medrese'ye doğru ilerleyeceğiz. Bizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Görüşürüz.